Merhaba arkadaşlar, bugün Crazycraft yeni bölümüne karşınızdayım. Bugün karakter yapmayı düşünüyorum. Spiderman olacağım. Ya bloğu attı ya.
Aa, blok nasıl at? Double'la attım bir de.
Işın kılıcım gitti.
Bende. Ah. No savaş.
En son fırlatıyordum, neyse. Kayra istedi, ben de olacağım diyor. Bir ortadaki tıkla olursun Force Sandwich'e. Şimdi ben de Fix'ten karakter yapacağım.
Yo, ben Jedi kostümü nasıl olunuyor dedim.
Jedi'in kostümü mü varmış?
Şey, Legends modun vardı ya.
Ha.
Sen o şeyde vardı Legends modun.
Var var.
Ha, o nasıl olunuyor dedim ben.
Legends Craft'ta vardı, evet. Onun için Mars'a gitmemiz lazım.
Tamam. Bana Black Adam'ı yapalım.
Pardon, Mars'a değil.
Nereye?
Korriban'a.
Korriban ne? Aa, tamam bildim.
Star Wars'un şeyleri.
Oraya sen gidebilirsin.
Nasıl?
Oradan insanlar nefes alabiliyordu galiba. Yani özel bir güce sahip. Orada oksijen vardı galiba.
Galiba. Neyse.
Ben öyle hatırlıyorum.
Ben de
Filmi ya da dizisini izleyenler bir yorumlarda anlatabilir mi?
evet. Birazcık Star Wars'u severim ama hiç izlemedim. İzlemeyi de düşünüyorum. Mandalorian'ı izlemeyi düşünüyorum. Şimdi flash bellek yaptım ben. Bugün Spider-Man olmayı düşünüyorum. Açtım tüm karakterleri zaten görüyorsunuz. Octopus da olabilirim. Yorumlardan yazın. Şimdi yavaş yavaş geçeceğim. Kayra'yı da Mark Iron Man Mark 50 yapacağız bu bölüm. Niye iki tane karakter yapıyorsunuz diyeceksiniz. Çok fazla karakter var.
Daha Legends moda da atanacağız ya.
Evet.
Hatta ben Black Adam olayım bu bölümden. Ben de fabrika topladım ben.
Yok. Yok, gerek yok. Şu anlık fix'ten gidiyoruz bu bölüm.
Tamam.
Şu an gittim.
Sa-
Şimdi ben Spider-Man Andrew'da olabilirim.
misal Black Adam'ın şey,
Veya Raimi de olabilirim. Ben Raimi olacağım. Kayra'yı Mark 50'yi yapacağız. Ne diyordun sen?
e, ben şeylerin malzemesini çoğaltıyorum çünkü.
Çoğalt. Şimdi tamam, bunları aldım. Suit core yapacağım ben de. Hop.
Her bölüm başka bir tane yaparız işte.
Evet ve Titanium Nugget lazım.
Bir, bir dahaki bölümde de şey yaparız. Adı ne onun? Thor'la Black Adam. Ya da sen bu sefer Spider Sam Raimi'nin şeyi olursun gene.
Yok, şu an Sam Raimi olacağım. Bir daha Thor olacağım. Dediğin gibi.
<laughs> Tamam. Ben de o videoda Black Adam olurum. Sonra seni Doktor Strange yaparız. Güzel karakter o da.
Kayra, şunları çoğaltabilir misin?
At üstüme.
Arkana attım.
Bunlar ne? Ha, Titanyum.
Aha. Şu anlık iki tane yaptım. Yorumlarda yazmıştınız Iron Man yapın diye. Hangisini yazmamızı yapmamızı söylememişsiniz.
50 demişlerdi galiba.
Ya, Mark siz kendiniz belirlemiştiniz.
Ay 85.
Bize bırakmıştınız kararı.
Fark etmez dedilerdi.
Biz de Kayra'ya Mark 50 yapacağız. Onun için gold 44 tane de gold lazım. Bizde de zaten maden çoğalta çoğalta. Şimdi
Zaten zenginliğin hay
bakalım gold ingot, ben ingot bakalım mı? Tamam. Gold titanium ingot. Çoğalttın mı?
niye?
Titaniumları
Titanyum bloğu vardı sanki dedim de.
yoktu. Çoğaltsan bize de acil lazım Iron Man için. Neyse, o esnada ben Spider-Man'i yapmaya başlayayım.
Fırına koydum. Fırına koyduysam blok olarak çoğaltacağım çünkü.
Bakalım.
Titanyum.
43 Tutrium istiyor bu Raimi'de. Şu anda oluyor. Çok güzel oluyor ya. İzlemiştik zaten Doctor Strange Hero Craft'ta.
Aynen. Legends modu öyle mi? Direkt üstüne geliyor.
Evet.
Hiç.
Hiç bekleme yok. Yaptın mı?
Niye? Şu an
Kayra çoktan flash bile yapmış. Bakalım benim buradan alabilecek bir şey var mı? Yok. Yaptın mı blokları?
daha yapım aşamasındalar. Isıtacağım da.
Neyse, sen Iron Man olacaksın.
Evet.
Şimdi çok az kaldı. Oluyor. %97, 99 ve 100. Kask. Raimi chestplate ve pantolonu yanlışlıkla üstüme aldım.
Ve şimdi ben Kayra'dan uzaklaşıyorum. Up'a tıkladım. Yani toggle web swinging. Sağ sol sağ sol yaparak kendinizi çekiyorsunuz. Eğer abi web'i de yap, yani Andrew'u da yap derseniz yaparım. O esnada da Kayra'yı Tom yaparım. Şimdi uzaklaştım Kayra'dan. Right'ta tıkladım. A'nın ağır çekimine. Daha uzaklaşmalısın diyor oyun.
Ya da multiplayer'da hiç çalışmıyor.
Olabilir o da. Çünkü multiplayer'ı daha ayarlayamamışlar Legends Mod gibi. Legends Mod o olayı çözmüş.
Direkt.
Direkt herkesi yavaşlatıyor. Hiç uğraşmıyorlar. Ki işte sevilir mi sevilmez mi? Bakalım.
En mantıklı.
Evet, hala çalışmıyor. Ben eve geri döneyim. Şöyle.
Ultimate Pickaxe malzemelerini yapalım. Tamam al. Buyur.
Tamam. Sağ ol.
Spiderman.
Şimdi
Sana salıncak da yapacağım ben.
çok iyi olur.
Bu ne?
Impact Web.
Ya
Ama bu ayarda hiç yapıştırmıyor ki.
önümü göremiyorum ama.
O bari iyi işe yaramış.
Bana bir kostümünü verebilir misin?
Tamam, bir dakika. Bunu büyük ihtimal bir dakika. Şimdi bunu nasıl yapıyoruz? Çok iyi soru. Ha, anladım. Şu makine lazım bize. Isıtılmış taş.
Buyur. Biz de şuradaki sandıkları büyük ihtimalle kaldırırız yakında.
Ha, şimdi
Dışarıda kalan sandıkları.
direkt down'daki sizi çeker benim down'daki. Şimdi şöyle. Isıtılmış taş lazım bize.
Kostümünü verebilir misin?
Veririm bir dakika.
Isıtılmış taş. Şu benim odada olacaktı.
Tamam, iyi olur.
Bir getirdim. Nerede?
Burada. Karıncayı bile dondurmuyor bu ha.
Al.
Tamam. Al kostümü. Tier 7. Octavius'u da artık yapabilirim.
Açmam lazım.
Tamam, ver.
Sana creeper'ları atmıştım. Var mı üstünde?
Var.
Bir onları altına boyayayım ben.
Tamam. Altın da attı.
Var mı?
Ay vay.
Seviyen var mı?
Seviye
XP.
41.
Şimdi Alloy simetriği nereye kayboldu? Neredesin? Heh. Bir de fırına ihtiyacımız var.
Daha altının var mı?
Var birazcık daha.
Dur. Ben gittim aldım.
Bir de şey getirebilir misin?
Ne?
Bir de çubuğu.
Ha, bilet çubukları üstünde.
Şimdi bunu da bunun yanına koydum.
Al.
Vibraniumları da bunda ısıtacağız. Niye bunlar birleşmedi? Neyse. Şimdi buna buradan enerji verdik. Evet, tahmin ettiğim gibi çalışıyor. Şimdi oldu ve Iron Man çıkıyor. Şimdi ben size göstereceğim.
Evet.
Çok beklemeye gerek yoktu.
Balkonu da açtım. Baş... Sener kaktüsü açayım. Ant-Man'lerde sıkıntı var arkadaşlar.
Evet, küçülüp büyüyen karakterlerde Fix Legends'la çakışıyor. O yüzden Legends'ın Ant-Man'lerini önereceksiniz, önerin. Boyu bende bakış açısı olarak küçülüyor. Kayra'da küçülmüyor. Veya duvar arası geçemiyorum. Yani tek blokluk alanlardan.
Şey, sen yapıyorsun.
Evet. Kullanabilirsin yine de.
Aha, kullanabilirim.
Şimdi oluyor gelmekte olan. Ben bir göstereyim Kayra. Şimdi %100. Atabilir misin?
Çek, bir böyle çek. Bir böyle çek.
Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Kayra şu ağacı ekti evin önüne. Eve XP ağacı diye ektiğimiz şey eve zarar verdi. Görüşmek üzere.
Sayılır. Kısmen.
Bay bay.
Bye bye.